Orta Çağ dendiğinde gözünüzün önüne nasıl bir manzara geliyor? Karanlık sokaklar, kötü kokular, aylarca yıkanmamış insanlar mı? Peki ya size bu tablonun aslında tam olarak doğru olmadığını söylesem? Bu videoda tarih kitaplarının tozlu sayfalarını aralayıp şu sorunun cevabını arıyoruz. Orta Çağ'da insanlar gerçekten hiç yıkanmaz mıydı? Bu sorunun cevabı düşündüğünüzden daha karmaşık. Çünkü Orta Çağ dediğimiz dönem 1000 yıla yakın bir zaman dilimini kapsıyor. Ve bu süre boyunca insanlar temizlik anlayışlarında hem kültürel hem de dini nedenlerle büyük değişimler yaşadılar. Öncelikle şunu netleştirelim. Evet, bazı dönemlerde ve yerlerde temizlik ihmal edilmişti. Ama bu tüm Orta Çağ boyunca herkesin pis yaşadığı anlamına gelmiyor. Özellikle 11. ve 12. yüzyılda Avrupa'nın birçok şehrinde kamu hamamları oldukça yaygındı. Örneğin Fransa'da, Almanya'da ve İtalya'da sadece soylular değil, halk da haftalık ya da ayda bir toplu hamamlara giderdi. Sabunlar, bitkisel yağlar, aromatik kokular kullanılırdı. O dönemde yaşamış seyyahlar özellikle Müslüman toplumlarda temizlik alışkanlıklarının çok daha ileride olduğunu hayranlıkla anlatır. Endülüs şehirlerinde hamamlar yalnızca temizlik için değil, sosyal buluşmalar için de kullanılırdı, diyor İbn Battuta seyahatnamesinde. Orta Çağ Avrupa'sında temizlik sadece fiziksel değil, ruhsal bir mesele olarak da görülüyordu. Ancak zamanla kilisenin artan etkisiyle birlikte vücut temizliği ile ilgili düşünceler değişti. Özellikle 13. yüzyıldan itibaren suyla fazla temas etmek nefsani arzuları canlandırır gerekçesiyle zararlı görülmeye başlandı. Kilise çıplaklıkla özdeştirilen banyo kültürüne mesafeli yaklaşıyordu. Bazı din adamları yıkanmayı neredeyse bir tür şehvet eylemi gibi yorumladı. Hatta bazı azizlerin hayat hikayelerinde ömrü boyunca hiç yıkanmadığı gibi ifadeler erdem göstergesi olarak anlatılır. Bir alıntı verecek olursak eğer, Aziz Benedikt bedenin kirlenmesini değil, ruhun arınmasını öğütlerdi.
1347 yılında Avrupa'yı vuran ve milyonlarca insanın ölümüne sebep olan kara veba, temizlik anlayışında köklü değişikliklere yol açtı. İnsanlar hastalığın kötü kokulardan, kirli sulardan ve çürüyen bedenlerden yayıldığını fark etmeye başladı. Bu durum şehir yönetimlerinin sokakları yıkaması, su kaynaklarının iyileştirmesi gibi adımları beraberinde getirdi. Ancak halk arasında hala duş almak yerine parfümlerle kokuyu bastırmak yaygındı. Özellikle Fransa'da aroma banyoları ya da koku odaları popülerdi. Avrupa'da bu karmaşa yaşanırken İslam dünyasında temizlik bambaşka bir yere sahipti. Kur'an'da ve hadislerde geçen temizlik emirleri sadece dini ibadetler için değil, günlük hayatında merkezindeydi. Örneğin Hz. Muhammed Efendimiz temizlik imanın yarısıdır öğüdünü bize vermiştir. İbn Sina ve Zekeriya er-Razi gibi büyük bilim insanları temizlik ve hijyenin hastalık önleme konusundaki rolünü çok erken fark etmişti. Hal böyleyken Endülüs gibi Müslüman şehirlerinde kamu hamamları, sokak çeşmeleri ve hijyenik altyapılar Batı'dan yüzyıllar öndeydi. Hatta bazı Haçlılar Müslüman ülkelerde kazandıkları bu alışkanlıkları geri döndüklerinde kendi ülkelerine taşımaya çalıştılar. Orta Çağ'da suyla teması sınırlayan Avrupa toplumlarında parfüm hayat kurtarıcı bir çözümdü. Kokular kötü hijyeni gizlemek için kullanılırken zamanla modanın ve zenginliğin sembolüne dönüştü. Fransa'da özellikle Versailles Sarayı'nda yaşayan aristokratlar haftalarca yıkanmıyor ama baştan aşağı parfümle yıkanıyorlardı desek abartmış olmayız. Bugün parfüm endüstrisinin kalbi hala Fransa'daysa bu geleneksel alışkanlığın büyük bir payı vardır. Osmanlı'da hamam kültürü zaten çok yaygındı. Ama Batı'da kamu banyoları 19. yüzyılın sonlarında yaygınlaştı. Halk sağlığı kampanyaları ile birlikte şehirler modern kanalizasyon ve su sistemleriyle tanıştı. Bireysel banyo odaları ilk kez orta sınıf evlerde görülmeye başlandı. Su ısıtıcılarının icadıyla evde banyo yapmak kolaylaştı. Bugün duş almak günlük bir alışkanlıkken bu noktaya gelmek yüzlerce yıllık kültürel, dini ve bilimsel dönüşümün sonucuydu. Yani temizlik sadece sağlık değil, kültürle iç içe geçmiş bir alışkanlık bütünüdür.
Bizim kültürümüz de o kadar güzeldir ki temizlik imanın yarısıdır gibi öğütler veren bir dinin mensuplarıyız. Bu konuda şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Evet, bugün Orta Çağ'da insanlar gerçekten yıkanmaz mıydı? Bu sorunun yanıtını siyah ya da beyaz değil, dengeli bir şekilde yanıt vermeye çalıştık. Dönemin kültürü, inançları ve kaynakları ile şekillenen çok daha karmaşık bir tablo ile karşı karşıya olduğumuzu gördük. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.